Anıtkabir'e doğru gidiyoruz. Az önce girişte çekmeye çalıştım.
5 lira parking.
Hemen bir yetkili geldi ya da görevli ya da polis miydi neydi bilmiyorum. Burası askeri bölge dedi. Girişte arabaları içeri alıyorlar otoparkta yer varsa. Fakat motosikletle geldik, almadılar. Motorcusunuz dediler. Sizi almayız dediler.
Vermediler.
Yani hani motosiklet daha az yer kaplar. Düşündük taşındık herhalde. Daha önceden içeri giren motorcular biraz serserice kullanmışlar herhalde motoru. Başka da aklımıza bir şey gelmedi. Şimdi yürüyoruz. Arabayla gidilecek, motorla gidilecek yolu yürüyoruz. Bir de çok güvenlik var. Böyle aramalar, taramalar. O kadar müzeye girdik. Hani burada çok kritik bir şey mi var? Askeri hani bir arşiv mi var burada? Ne varsa artık çok böyle titiz bir yer. Bahçesi de çok güzel ha. Bakın.
Yani şey askerleri yaptırıyorlar tabii.
Temiz değil mi? Doğru. Asker temizlik yapıyorsa pırıl pırıl olur. Yani şey gibi burası. Herhalde yani mezar olarak kabul ettiğimiz nokta herhalde askerinin içinde bir yer. Bayağı da yürüdük ha. Biz şey zannettik. Hemen girer girmez böyle yani Anıtkabir'e gireceğiz zannettik ama öyle olmadı. Anıtkabir'in girişi. Buralar neymiş? Hemen giriyor herkes içeri. Biz de bakalım mı? Üç heykelin hani ben şimdi olsam yani isim vermemiş olsalar biri eğitimi anlatıyor. Biri köylü üreticiyi, biri de askeri gücü. Herhalde böyle bir şeydir. Hani eski dünyada nasıl hep betimlemeler heykel üzerindense burada da herhalde üreten kadınlar elindeki ne o elindeki şey? Kadınların elindeki. Aslan heykelleri yine aynı kültür devam. Bu taşları biraz yaklaştırmışlar ya da bir şey yapmışlar. Önceden yürünmüyordu.
Yürümüyordu.
Tabii özellikle boynunu bükerek yürütmek şeyi esprisi Atatürk'ün yanına giderken boynun önünde olsun. Hani boyun eğik olsun. İşte Mustafa Kemal'in kendisi böyle bir şey yaptırmaz. Hep onun adına işte bir şeyler yapanlar insanları soğutmuşlar. Nasıl ki din adına konuşanlar dinden soğuttuysa Atatürk adına bir şeyler yapanlar da Atatürk'ten soğutmuş insanları. Kendisi olsa mümkün değil böyle bir şey kabul etmezdi. Zaten insanın insan önünde eğilmemesi için devrimler yapmış. Ve bana göre en büyük özelliği binlerce yıldır süregelen Tanrı Kral kültürünü bitiren insan olmuş. Ha, teorikte bitirmiş ama pratikte devam ediyor olabilir. O da bir süreçtir sonuçta. Bir süre sonra o da bitecek.
Şimdi şöyle söyleyeyim sana.
Merdivene gelince karınca sistem. Ya bir çekil.
Ya ilerideki nöbetçi Nöbetçi yok.
Evet. 1934 Lincoln. Bu da herhalde arabanın yenilenme videosu. Şimdi hepsini tabi izleyemeyiz. Şöyle yapalım. Arabayı size şöyle çevresinden göstereyim. Cillop gibi yapmışlar ama. Basamak. Basamak. Evet, yüksek ve geniş çap. Kapılar ters açılıyor. Arka özellikle. Bak. Arkada bagaj bir şeyler bağlıyorsun. Muhtemelen yatıyor bu. Mozole mi diyorlardı bir şey?
Mozole, evet.
Ha. İşte merdiven. 95'ten kaç sene geçmiş? 2005 25 sene.
Efendim sesli video çekemiyoruz.
Ha, sessiz olsa.
Olabilir.
Tamam. Şimdi herkes burada poz veriyor ama ha, bilmeyenler için söyleyeyim. Mustafa Kemal öldükten sonra buraya gömülmüyor. Başka bir yerde gömülüyor. Burası sembolik. Konuşarak video çekmek yasak bu arada. Yerde hediyelik eşya dükkanı var. Fakat aşırı kalabalık.
Sefa.
Burası da mı hediyelik? Oo, İslam Ansiklopedisi. Bu Leon Siyatani'nin kitabı olabilir. Mustafa Kemal'in okuduğu İslam tarihi. İşte bize bunlar lazım. Tarafsız. Müzik kitabı. Şunu ben flütle çalmaya çalışırım. Dur bakayım şöyle alalım resmini. Yer gezdim. Buradaki kadar böyle değişik kuralların olduğu başka bir yer görmedim. Bir yerde konuşarak video çekmek yasak. Bu tarafa geçtim. Bu tarafta video tamamen yasak. Sadece fotoğraf serbest. Yani niye bu kadar askeri değişik kuralların sivillere uyguluyorlar? Hani mantığını da söyleyin bari.
Sıkıcı oluyor insan ya. Biz siviliz kardeşim. Biraz özgürlükten yanayız. Mustafa Kemal insanlara özgürlük getirmiş. Siz onun hatırasının olduğu yerde böyle bazı değişik kuralları dikte ediyorsunuz. Hoş değil. Yazılarda, içeride, çeşitli yerlerde, az önce meclis binasına girdik. Eski orada da hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Tamam, güzel. Yani biz milletiz. Ama şurada bile istediğimiz gibi hareket edemiyoruz. İstediğimiz gibi kayıt alamıyoruz. Bu nasıl bir hakimiyetin acaba %10'u mu, 40'ı mı?
Evet.
Birazcığı mı? Kayıtsız şartsız diyorsun. Orada gerçekten bir betimleme var. Kayıtsız, şartsız.
Evet.
Şimdi ben soruyorum yani yetkililere. Bana cevap verin. Ya da gelin beni alın. Adresimi biliyorsunuz. Nöbet değişimine denk geldik. Ama konuşmak yasak.
Murat Ekim Konya! Nöbetimi vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım.
Ökkeş Kilis! Nöbeti vukuat olarak teslim ediyorum komutanım.
Fek! Omza! Esas duruş! Kol sallı! Marş!
Çekilin oradan. Çekil, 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 çekil.
Sağ çarp! Marş! Marş!
Burada glutensiz ürün var mı? Var yani. Bak gördün mü? İstanbul dolaştık, acıktık, susadık. Neydi ya? Pelikan mıydı? Flamingo muydu? Flamingo pastanesine geldik. Glutensiz ürünler var burada. Biraz da keyif yapalım ya. Yedik, içtik, eğlendik, doyduk. Afiyet olsun bu arada.
Eyvallah.
Şimdi buradan Altınköy'e gidiyoruz. Müze, köy böyle ilk defa göreceğiz. Devam edelim.
Tamam. Gelin bakalım.